Ama bunları kesinlikle bırakmıyorum. Hani pazar yerinden aldığımız mantarlar var ya, kültür mantarı diyorlar. İşte bunlar doğadaki mantarlar. Harika mantarlar. Şunun güzelliğine. Oh, çok güzelmiş baba. Süper mantar vallahi. Harika. Şu mantarın güzelliğine. Oh oh oh, harika. Pembe pembe harika mantarlar. Toplamaya devam ediyorum. Şöyle şu şekilde. Oh oh oh. En sevdiğim mantarı avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar bu şekilde. Harika mantarlar bulmaya devam ediyorum. Çam melkisi, pırnal melkisi, kanlıca yani ve ebişke videoları da çekiyorum dostlar. Kara kulacık, diken mantarı videoları çekiyorum. Onlar için de beni takip edebilirsiniz. Ve videoma like atarsanız da sevinirim dostlarım. Mantar avımız devam ediyor. Şöyle ezmeden şu güzellikleri de görmenizi istedim. İşte doğaya çıktığınızda böyle avantajlar var. Böyle güzelliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Dostlar, bugün mantar sezonunu açıyorum. Bizim buralarda yani Çanakkale bölgesinde yeni yeni çıkıyor bizim kendi bölgemizde mantar. İlk çimen mantarları çıkıyor bizim buralarda. Genelde her yerde aynıdır. Çayır mantarı, çimen mantarı dediklerinden. Onlardan aramaya geldim böyle çimenliklere, çayırlıklara. Bakalım bulabileceğiz mi? Bana kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler dostlar. Dostlar, ilk mantarlarımızı buldum. Heyecanla kesmeye bile başladım bu şekilde. Çayır mantarı, çimen mantarı dediğimiz mantar. Yani bu şekilde çayırlıkta, çimenlikte olan mantarları bulmaya başladık. Pişirimi kolay, yemesi kolay, güzel bir mantar. Şöyle sizlerin huzurunda bir tanesini keseyim hatta. Çayırlıkta, çimenlikte oluyor bunlar dostlar. Daha önceki senelerde videolarını çekmiştim. Şöyle altı pembemsi oluyor. Güzel mantarlar. Bazıları geçmeye bile başlamış. Biz gecikmişiz. Hani körpe olanlar da var. Ben böyle tek lokmalık olanları daha çok seviyorum dostlar. Böyle bu şekilde kapalı oluyor. Aynı nedir bu? Bizim pazardan aldığımız kültür mantarının kültüre alınmamış hali. Yani doğalı. Bu şekilde altı dediğim gibi pembemsi oluyor. Güzel mantarlar, keyifli mantarlar. Bulması diğer mantarlara göre biraz daha kolay. Gezmesi, merası güzel oluyor. Bu şekilde merayı da göstereyim sizlere. Aradığım merayı. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim. Bana kolay gelsin. Dostlar, bulmaya devam ediyorum bu şekilde. Şöyle güzel bir örnek daha. Harika. Burada sepeti bıraktım. Çünkü orada da birkaç tane var. Bunlar yan yana bu şekilde öbekler halinde de olabiliyor. Tek de olabiliyor. Bu şekilde bir tane de burada güzel bir örnek. O kırıldı biraz. Şöyle devam edelim. Daha var çünkü burada.
Sizin oralardaki ismi nedir acaba dostlar, merak ediyorum. Şöyle kesemedim. Dağılmasını da istemiyorum. Bizim burada çimen mantarı diyorlar. Her yörede farklı farklı isimleri var. Şu şekilde bunu da keseyim. Bayağı otluk var. Eskiden bizim buralarda hayvancılık çok olurdu. Artık yavaş yavaş bizim buralarda bitiyor. Çok fazla sürüsü olan yok. Onun için otlar bu şekilde büyüyor. Aslında hayvanlar geçse buralarda bu şekilde otlar çoğalmayacak. Bu sefer de daha rahat çıkacak. Daha çok olacak. Ama maalesef otlar böyle kuru olduğu için durum bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Buldukça ben sizlere göstermeye devam ederim. Evet, bulmaya devam ediyoruz. Çimen mantarı avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar bu şekilde. Harika mantarlar bulmaya devam ediyorum. Şöyle dediğim gibi tek lokmalıkları çok seviyorum. Sepeti öteye bıraktım. Araya araya gideceğiz bakalım. Başka denk gelecek mi sizlerle birlikte? Çünkü burası her sene benim mantar topladığım yer. Köye de yakın. Güzel. Evet, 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 evet. Kamera açık gene. Şu şekilde mantarlar denk gelmeye, yani gelmeye devam ediyor. Şunları unutmadan, görmeden, geçmeden daha doğrusu heyecan yaptım. Görüyorsunuz ne kadar güzel mantarlar. Ters çevireyim şöyle dostlar. Şu şekilde mantarları görüyorsunuz maşallah. Harika mantarlar. Şöyle mantarlar süper. Of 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 of. Evet, devam ediyorum kesmeye. Canlı yayın gibi oldu gene. Bu biraz siyah. Altı kararmış. Bunu almayacağım dostlar. Neden derseniz karın ağrısı yapıyor. Arkadaşım var Kamuran Arslan. Mantar videolarında bizim bu bölgede tanımayan yoktur. Onun deyimiyle bu tarz mantarlar karın ağrısı yapıyor diyor. Yani saldığı siyah su. Onun için onları tüketmemeye çalışıyoruz. Tüketmiyoruz. Böyle altı pembemsi olanlar. Şu mesela altı kara. Of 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 of, ne mantarlara daha denk geldim dostlar. Şöyle ters çevireyim de geri toplaması kolay olsun. Video çekiyorum diye bu şekilde kesiyorum kesiyorum. Ondan sonra bir daha yerlerini kaybediyorum. En azından böyle olunca yerleri kaybolmaz. Harika mantarlar. Mantar videolarını seviyorsanız bu tarz videolar çekiyorum. Çam melkisi, pırnal melkisi, kanlıca yani ve ebişke videoları da çekiyorum dostlar. Kara kulacık, diken mantarı videoları çekiyorum. Onlar için de beni takip edebilirsiniz.
Ve videoma like atarsanız da sevinirim dostlarım. Çünkü izlenme çok ama abone olan sayılar, yani abone sayısı az izliyor abone olan izleyiciler. Abone olup da like atarsanız sevinirim dostlarım. Evet, devam ediyorum. Baya keyifli bir av oluyor benim için. Şimdilik bu kadar olsun. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim dostlarım. Dostlar, avımız bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere sepetimiz baya baya şekillendi. Ama sizlere şu puf mantarından bahsetmek istiyorum. Küçük evredeyken bu şekilde yeniliyormuş ama bizler yemiyoruz. Şöyle büyük bir tane örneğini koparayım. Sizlere göstermek amaçlı. Puf mantarı bu iyicene kuruduğu zaman şuralarından puf diye patlıyor. Onun için adını o şekilde koymuşlar. Bu bilgiyi de vermek istedim sizlere. Bu da küçük örneği. Bunu yiyorlarmış ama bizler yemiyoruz. Bu şekilde meramız bu. Aramaya devam dostlar. Dostlarım, şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz? Merayı değiştirdik bu şekilde. Farklı bir meraya geldik. Babamla birlikteyiz. Şöyle bulduğumuz mantarları göstereyim sizlere. Merayı değiştirince biraz daha çoğalttık işi. Sepetimizin durumu bu. Babam bana sesleniyor ama. Baba şunları keseyim geliyorum. Mantarlar çok güzel dostlar. Tamam baba geliyorum. Şöyle keseyim, görüyorsunuz. Pembe pembe harika mantarlar. Toplamaya devam ediyorum. Şöyle şu şekilde. Oh oh oh. En sevdiğimden, en sevdiğimden. Devam ediyorum bu şekilde sepetimi doldurmaya. Bir yandan 5 tane burada bulduk. Bakalım ileri doğru kapatmadan. Babam diyor bu taraflarda var diyor. Oraya doğru da geçeceğim. Bir yandan da bakınmaya çalışıyorum. En güzel yanı bu mantarın. Hem geziniyorsunuz, doğayla iç içe oluyorsunuz. Böyle harika, pişirmesi de güzel oluyor. Baba, millet seni görsün şöyle, özlemişlerdir. Bir yıldır seninle video çekmiyoruz. Hay maşallah, çok güzellermiş ama baba. Şu güzelliklere bakın. Kes bakalım babacığım sen. Şöyle bir yandan sonra geri dönüp toplarız. Güzel, çok güzel. At sepete baba. Baba poşeti bırak, poşette toplamayalım. Sepette toplayalım.
Tamam.
Hiç şey yapma.
Bak.
O çok güzel.
Oh bak ne güzel bak.
Mal çok güzel baba. Hakikaten.
Burada üç tane var.
Harika. At baba sepete. Devam edelim baba bakalım. Burada diyordun bir yerde. Poşette toplama baba. Ayrıldığımız zaman babamla sepetini evde unutmuş. Poşet aldı yanına ama biz, oh çok güzelmiş baba. Süper mantar valla. Harika. Şu mantarın güzelliğine. Oh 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 harika. Var mı başka baba?
Bak üstüne bak burada.
3 tane baba. Birini gördüm uzaktan baba. Bak burada neredeler baba? Şu güzelliklere bak baba.
Üç tane.
Dostlar, kameramanlık yapıyorum babama şu anda. O buldu bunları. Görüyorsunuz. Güzel bir video oluyor bizim için.
Keyifli. Ne 3 tanesi baba? Baya çok var burada ya. Sen fark edememişsin.
Bunları göremedik çok.
Devam edelim. O orada da var baba. Tamam. Şunu da ben keseyim, canım çekti baba. Of.
Oo, süper abi.
Çok güzelmiş baba hakikaten.
Arkanda da var. Bir tane var.
Birkaç tane de bu tarafta var baba. Onları da keseceğiz. Canlı yayın gibi oluyor.
Kes sen.
Ben mi keseyim baba? Dur bakalım. Evet. Altı kararmış biraz baba. Almayalım bunu be.
Tamam sen.
Alma. He, altı kararmış gibi. Karın ağrısı yapmasın. Nerede gördüm baba? Bak şu ufakları alsana baba. Bunlar çok güzel. Ben onları seviyorum.
Oo, ne güzel var.
Aha, lokmalık. En sevdiğim o benim. Yani bunu temizlemeye de uğraşmıyoruz. Çok güzel oluyor. Dostlar biraz müsaade isteyelim bizler. Çünkü bulmaya devam ediyoruz.
İki, üç tane var.
Babamla bulmaya devam ediyoruz. Bu da herhalde altı siyah olabilir ama o değilmiş. O kadar siyah değil. Gideri var. Biz buldukça sizlere göstermeye devam ederiz dostlar. Aramaya devam. Doğada olmak bambaşka bir duygu dostlar. Mantar avımız devam ediyor. Bu şekilde çiçeklere rastladım. Sizlere göstermek istedim. Şöyle görün, sanki serpmişler, ekmişler gibi maşallah. Ne kadar güzel bir manzara. Çiçekleri görüyorsunuz. Mantar avımız devam ediyor. Şöyle ezmeden şu güzellikleri de görmenizi istedim. İşte doğaya çıktığınızda böyle avantajlar var. Böyle güzelliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Evet, biz mantar avımıza devam ediyoruz dostlar. Bunu da görmenizi istedim. Harika. Aramaya devam. Size bir bilgi daha vereyim dostlar. Şöyle mantar buldum. Hem mantarı keseceğim. Gördüğünüz üzere arazimiz çok engebeli. Genelde engebeli arazide mantar topluyoruz. Çok düzlük olmuyor. Sizlerden ricam şu şekilde çakımı da göstereyim. Çakıyı açık gezmiyoruz. Şu şekilde kapalı geziyoruz. Neden? Allah korusun. Ayağımız takılır, üstüne düşeriz, bir şey olur, bir tarafımızı keseriz. Kazalara sebebiyet vermemek açısından bu şekilde kapalı. Sadece mantarı gördüğümüz zaman, keseceğimiz zaman açıyoruz. Biraz altı kararmış bunun. Diğerlerine bakalım bakalım nasıl durumu. Bu iyiye benziyor dostlar. Evet, çok güzel. Şu pembeliğe, tazeliğe bakın. Bunu alacağız. Bir de şunlara bakalım bakalım nedir durumu diye. Böyle ufak ufak bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu da fena değil. Gideri var. Hem mantar kesip hem muhabbet etmiş oluyoruz bu şekilde. Anlatmış oluyoruz. Bilgiler vermiş oluyoruz. Bu da çok güzel maşallah. Yani dediğim gibi önce iş güvenliği arkadaşlar. Yani mantar toplarken, hobimizi yaparken Allah korusun bir sakatlık vermeyelim. Yakında diğer mantarlar da olacak nasipse. Bu da çok iyiymiş. Çok başarılı maşallah. Diğer mantarların videosu da gelecek. Her sene hem mantar videosu çekiyorum, hem hobi videoları çekiyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim dostlarım.
Videoyu da beğenirseniz daha çok kişiye ulaşmış olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim dostlar. Meramız bu. Sevgili mantar sever dostlarım. Bu şekilde bulmaya devam ediyoruz mantarlarımızı. Evet, güzel bir örnek. Şuradaki bir tanesi güzele benziyor. Şöyle. Şu kararmış olabilir altı. Evet, kararmaya başlamış. Şu şekilde. Kara su salıyor dediğim gibi onun altı. Onun için o tarzdakileri almıyorum. Ama bunları kesinlikle bırakmıyorum. Hani pazar yerinden aldığımız mantarlar var ya. Kültür mantarı diyorlar. İşte bunlar doğadaki mantarlar. Harika mantarlar. Şunun güzelliğine hay maşallah hay maşallah. Şundan güzel bir kapak fotoğrafı olur. Şöyle bir fotoğraf alayım dostlar. Kapak fotoğrafı olarak kullanırım. Şu şekilde otların arasında organik bir kapak fotoğrafı olmuş olur. Evet, çektim. Sepetimiz bu. Mantarlarımız bunlar. Aramaya devam. Dostlarım, beni Türkiye'nin her yerinden takip edenler var. Yani takip eden dostlarımız var. Sağ olsunlar. Hobi sever, mantar sever dostlarımız. Bana çoğu şöyle diyor. Yani dışarıda normal sivil hayatta da sadece yorumlarda değil. Beni görenler ya mantar meralarını niye paylaşıyorsun, niye söylüyorsun, misafir merası mı orası falan diyorlar. Yani mantarcılar genelde merasını paylaşmazmış. Doğada hepimize yetecek kadar var dostlar. Bakın benden bir gün veyahut da iki gün önce toplamışlar. Burası Çanakkale'nin Yenice ilçesi Karadoruk Köyü. Diğer adıyla Kurttaşı Köyü. Bakın kesmiş, birileri kesmiş. Benden önce kesmişler. Bugün veyahut da dün kesmişler. Bakın şöyle. Ama illa bizlere de kalıyor. Buralarda vardır. Yani kalıyor derken bu öyle bir şey ki bir günde iki günde çıkabilen mantar. Bakın bir tane burada buldum. Hani paylaşmak güzeldir. Paylaşmak iyidir bana göre. Sadece mantarlara zarar vermeyelim. Bilmediğimiz mantarları kesinlikle kırıp dökmüyoruz. Doğaya zarar vermiyoruz. Doğa bize geri bir şekilde dönüş yapıyor. Yani illa mantar oluyor dostlar. Bakın burada geçenler de var. Şimdi ben bunları gördüm. Sizlere örnek olsun diye bazılarını kesiyorum ama bunları kesmeyeceğim. Altı kararmış. Bu doğaya kalacak dostlar. Bu şekilde de bırakıyorum. Bakın Allah veriyor. Çok şükür. Bugünkü yiyeceğimizi topladık. Daha ne isteyelim? Yani hani paylaşmak şey güzel şeyler. Ben herkese meramı yorumlarda falan söylüyorum. Neresi olduğunu tarif etmeye çalışıyorum. Kimseden bir şey gizlimiz saklımız yok. Onun için bu şekilde etrafı da gösteriyorum. Meramız bu diye. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar olsun dostlar. Güzel bir av oldu. Başlangıç oldu. Sezon başlangıcı. İnşallah sizler de umduğunuzu bulursunuz. Herkese rast gelsin diyelim. Allah'a emanet olun.